Çekeceğim line.
Hiç şaşırmam.
Geliyor number one. It's gonna dark only me. Ooh. Çok güzel ya.
Enquanto parede, eu vou acabar contigo. Oi.
Yeni telefon aldım. Porte modu çok güzel.
Spike down. One enemy remaining.
Ay. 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 Oy. Oğlum bu eleman ne? Kanka çok güzel bir aim yani. Harbi çok temiz olması gerektiği yerde.
Enemy remaining.
Tertemiz, gerçekten çok soft. Bak aim hep böyle olması gerektiği yerde, ne ileride. Kanka ben mesela şey tarzı oyuncuları izleyemiyorum. Ne kadar iyi oyuncular da olsa. Böyle sağ sola durmadan kurusu sağ sol değişik yerlere koyup böyle bir ileri bir sağa bir sola durmadan QQ yapıp böyle sağa sola bakan tipleri izleyemiyorum. Midem bulanıyor. Ama böyle olması gerektiği yerde abartmadan tam yerinde koyan, tık tık vuran adamı çok seviyorum ya izlemeyi.
Oh, nice. Nice, nice.
Pış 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 pış. Kanka Faker ama başka bir seviye ya. Faker harbiden bir şey söyleyeyim mi? Bambaşka bir seviyede bu oyuncu. Bazı mesela hızlı oynaması gerektiren karakterler vardır. O hızlı hızlı döndürsün. Sage oynarken bile öyle yapanlar var kanka.
Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi.
So this cool little bowl came in the mail today. It's completely baby proof, does not come off no matter how hard you pull it.
Oğlum küçük boy Messi çok tatlı oluyor.
Got some great suction action. So let's give it a shot.
Whose backpack is this? Is it Billy, Marcus, Emily, Jonathan, Brian, Jamal, or Sa'id ibn Abdulaziz ibn Ali Ismail Shikshak Shok?
Cemal. Cemal. Of. Çok iyiymiş lan.
Jarvis? Don't leave me, buddy.
Bu fay hatlarını söküp taşırsak deprem olması, depremin önüne geçmiş olur muyuz?
Kanka bu soru gerçekten yani bu soruyu Ebu Cehil bile sormaz dediğim sorulardan biri kanka bu. Yani bu buram buram hani cehalet kokuyor dediğin yer var ya, burası bambaşka bir seviye ya.
Nasıl yapacağız abla onu be?
Yöneliyorum, tamam bu doğru bilgi diyorum. 5 diyor ki o doğru değil.
Güzel.
Diğerine yöneliyorum, o doğru değil. E götüme mi siktireyim yani? <laughs> Nasıl bitireceğiz bu oyunu biz? O doğru değil, bu doğru değil. Haksız mıyım ya?
Geç uyandın ama bitti. Aslında geç bile kaldı.
Biraz sinirlenmiş.
Aşkım.
Efendim?
Dua etmeden başlama.
Neden?
Dua etmedik daha.
Neden?
Ne neden? Evde dua etmiyoruz mu başlamadan?
Tamam da buradaki adam yemek yapmayı biliyor.
Biraz garip. Biraz sert. Lan! Daldım izliyorum amına koyayım.
ACY2'de %45 indirim. Ben sizden ürün
EBONİVON eski anılarını hatırlıyor.
çaldım, sensörü nasıl çıkarabilir? Orospu çocuğu.
Where's the Dragon Warrior?
How do you know you're not looking at her?
You think I'm a fool? I know you're not the Dragon Warrior. None of you! Paul? So that is his name.
Oh.
Paul. So where is this?
Bu abimize çok büyük ayıp ettiler. Abi Tai Lung'a ben çok üzülüyorum gerçekten ya.
Yıllar boyunca Shifu onu eğitiyor. Yıllar boyunca teknikleri gösteriyor. Sen diyor ejderha savaşçısı olacaksın diyerekten adamın içini beynini dolduruyor. Ama Tai Lung'un tek istediği şey Shifu'yu bir şekilde mutlu edebilmek. Onun karşısında gerçekten iyi bir öğrenci olduğunu kanıtlamak. Bir kere ondan bir övgü alabilmek için elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ondan sonra Usta Oogway geliyor ki amına kodumun yaşlı kaplumbağası. Buna uygun değil daha. Vakti değil Shifu. Vakti değil. Shifu şu göt deliğimi bir yalasana be. O amına kodumun kaplumbağası olanı karıştırıyor. Şu çocuğa parşömene verseydiniz götünüz mü sikilirdi? Köyü yıktı amına koyayım ya. Ve kanka çok çalıştı ya. Neyse abi ben galiba kötü karakter bağımlısıyım.
Oh. Did I scare him off? Fly back there and tell them the real Dragon Warrior is coming home. Finally, a worthy opponent. Our battle will be legendary.
Every time I need the Heimlich, throw that to the side.
Got it going on. Got it going. Got it going. Got it going.
That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
Seçimin ertesi gününde onların telefonları acı acı çalacak. Açtıkları telefonun ucunda bir ses duyacaklar. Ben Kemal, geliyorum. Umutsuz olmak için hiçbir neden yok.
Benim olayım daha büyük.
Alışveriş şekline bakar mısın? Fiyat en yüksek. Baz al.
Bana bir yerden tanıdık geliyor bu.
1920 1080 diyelim. Şuradan en yüksek fiyat diyelim.
Her babanın içinde biraz oğlu vardır.
Decepticonlarla savaşan Autobotların lideri olan sinema filmi karakteri hangisidir? A. April O'Neil. B. Gargamel. C. Optimus Prime. D. Temel Reis.
Yani bak bu ıspanak yediğini düşün. Gargamel'i zaten biliyorsun. Şunların ikisi mantıklısı.
Acaba cevap gitsem mi? Ne yapsam ki?
Benim kim olduğumu unuttun mu yoksa?
Reis'in gelişe bak kanka ya. Reis'in gelişe bak kanka.
Ben Optimus Prime.
Geliyorum.
Hiç izlemedim. İzle kanka, çok güzel.
Onlar kazanırken biz kaybediyoruz. Buna dur diyebilirsin. Bırakabilirsin.org.
Do you have any advice?
Don't be racist, because you'll get banned. This is my 15th account.
Düşmeye doyamadım, dilsiz kuyumdun.
El Musto sesini aç. Bu da bir mekana en büyük.
Arkadaşlar, herkese selam. Doğum gününden itibaren çıkan gay iddiaları ile ilgili konuşmak istiyorum. Öncelikle gayim.
Baby nine, manitam Taliban.